vatandaş ülkedeki problemlerden şikayet edenlere tepki gösterdi. Şey var mı? Yok mu? Yani bir şey söyleyeyim. Yok mu? Yok Anlıyorsunuz yok böyle bir mikrofon. Halkı siz bile böyle ülkeye karşı şey yapıyorsunuz. Kışkırtıyorsunuz. Beyefendi bak, iktidarlar ne için var? Muhalefet ne için ha, var? Bakın sahibim. ülkeye karşı diyorsunuz ya o kadar yanlış konuşuyorsunuz. Biz de Kaç yaşındasınız? Biz de Kaç 60, yaşındasınız? 60. Kaç yaşındasınız? Bakın bunu öğrenememişsiniz. Şunu söyleyeyim size. Bu ülkede bir hükümet var, bir de muhalefet evet. var. Muhalefetin amacı nedir? Hükümeti aşağı indirmek. Evet, amacı bu. An, amacı ama, bu zaten. Ama bizim muhalefetin amacı nedir? Bizim muhalefet, ne? muhalefetin amacı dağdaki PKK'ya bir olup ülkeyi yok etmek. Yapmayın. Evet. Ya. Şimdi kim? de Öcalan'ı çıkartalım diyorlar. Niye çıkacak biliyor musunuz? İl İngiltere ya, biraz Az önce Bir tenkit etmediniz Hayır. mi? Barış için İngiltere İRA gelin arayla bakan düzeyinde görüştü. Bakın bakan düzeyinde ve terörü bitirdi. Sen de şimdi gerekirse orada dağda ölen PKK'nın da annesi babası var, şehidin de annesi babası var. Eğer bu savaş bitip ekonomiye bu savaşı döndürmemiz lazım. Ama sizin gibi mikrofon alıp halkı kışkırtacak insan olduğu müddetçe de işimiz tabii ki zorlaşıyor. Bakın böyle konuşuyorsunuz ya yani sizin gibi şöyle siz var, istiyorsunuz ki var. hiç kimse konuşmasın. Var, bu memleket var. sadece sizin mi ya? Konuşursan haklı konuşacaksın. bu Ben yani haklı konuşuyorum. Bu yani o takdiri siz zaten Türkiye'de normal konuşuyor vatan. olsaydınız bakın o takdiri halka bırakırsınız. Beni bilgilerinizi öyle boğardınız ki ben burada dut yemiş bülbüle dönerdim. Sen, Halk da kısa, kamuoyu da size hak verirdi. Bir şey Ama bu hiçbir zaman olmayacak siz, çünkü haksızsınız. Bakın size bir şey söyleyeceğim. benim daha, yaşımdan da girdiğinize daha önce, göre daha önce vapurlar boşandığı zaman insanlar nereye giderdi biliyor musun? Otobüslere evine gitmek için. Bakın iyi dinleyin. Otobüse dolmuşa. Şimdi vapurlar boşandığı zaman millet çarşıya, yemek yemeye, içki içmeye, eğlenmeye geliyorlar. Demek ki halkın refah düzeyi yüksek. Yani var ya etrafınıza hiç bakmamışsınız bugüne kadar hiç gözünüzü Yo, açmamışsınız. Tebrik ediyorum. ediyorum. Hiç siz, kullanılmamış siz, bir zihniniz var. Siz Daha önce hiç böyle parmakla aş, dokunulmamış bir zihin. ülkeyi aşağı çekmek için elinizden geleni yapıyorsunuz. Hayır öyle, geleni değil, yapıyorsunuz. öyle değil öyle değil. Bu siz ülkenin gençleri Atatürk'ün gençleri Atatürk'e Atatürk karşı olan bu ülkeyi karanlığa boğmak isteyen Senin herkesle mücadele bozduk. edecek. Ben de devam edeceğim. Teşekkür ediyorum. Şey, Bana yok hiçbir şey söylemenize gerek yok. İşte bakın Atatürk bu ülkeyi karanlığa boğmuş diyen bir zihniyetle konuşuyorum ben şu anda. Hiç konuşmamıza gerek yok. Konuşmamıza gerek yok. Allah sizlere şifa versin. Allah sizlere akıl fikir versin. Bu ülkenin gençleri sizlere hiç fırsat vermeyecek. Biz bu karanlıkla mücadele etmeye devam edeceğiz. Söylediklerini duydunuz. Akıl yaşta değil baştadır. Lafının yürüyen gezen haliydi yani gördüğünüz kişi. 60 yaşında olmanız... Sizin bir şeyler bildiğiniz anlamına gelmiyor. Anlatabiliyor muyum? Atatürk bu ülkeyi karanlığa sürüklemiştir dedi bakın. Bunların zaten dedeleri belli. Tamam mı? Bunların dedelerinin kim olduğunu biz çok iyi biliyoruz. Onlarla 100 yıl önce de mücadele etmiştik. 100 yıl sonra da mücadele etmeye devam edeceğiz. Bu ülkedeki Atatürkler Atatürk'ün askerleri de hiçbir zaman bitmeyecek.